İzinsiz ses kaydı alırsanız her an bir sanık sandalyesine oturma ihtimaliniz olabilir. Eğer izinsiz ses kaydı alırsanız özel hayatın ve özel hayatın gizliliğinin ihlali, kişisel verilerin korumalarının ihlali, Türk Ceza Kanunu madde yüz otuz üç ve yüz otuz dört bendine göre yargılanabilirsiniz. Ses kaydı kişilerin rızasına hilafeten alındığı için bir suç unsuru oluşur. Ama sizin üzerinizde herhangi bir şekilde delil oluşturacak başka bir çözüm yoksa ve artık orada başka bir yönteminiz kalmadıysa, sizinle alakalı bir suç unsuru mevcutsa ve sizin de bir çözümünüz yoksa Yargıtay bunu istisna olarak başka bir çözüm görmediği için hakkaniyet namına suç unsuru saymayabilir. Ama keyfi olarak başkalarının sesini kaydederseniz, bulunduğunuz ortamda başkalarının sesini kaydedip bunu yayınlarsanız o zaman suç işlemi, suç işlemiş olursunuz. Bu mahiyette sadece kendinizle alakalı hususları, o da başka delil üretme ihtimaliniz yoksa ses kaydı alabilirsiniz. Yoksa herhangi bir arkadaşınızla bir ses kaydı yapar, bunu sağa sola atarsanız bir suç isnadı yapmış olursunuz.